Bugün on Kasım, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ebediyete intikalinin seksen beşinci yılında tüm yurtta anıldı. Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu saat sıfır dokuz sıfır beşte sirenler çaldı, vatandaşlar saygı duruşunda bulundu. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ebediyete intikalinin seksen beşinci yılında Rize'de törenlerle anıldı. Valilik tören alanında Rize Valisi İhsan Selim Baydaş ve Belediye Başkan Vekili Muhittin Aydın Bilsel Atatürk anıtına çelenk sundu. Saat sıfır dokuz sıfır beşte sirenlerin çalmasıyla saygı duruşunda bulunuldu. Buradaki törenin ardından protokol İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde Rize Sosyal Bilimler Lisesi tarafından düzenlenen on Kasım Atatürk'ü anma programına katıldı. Burada resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi.